Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda tabletlerde Play Store çalışmıyorsa, açılmıyorsa veya sunucu hatası veriyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Elimde örnek bir Samsung tablet bulunuyor ve bu tabletin biraz eski olduğunu söyleyebilirim. Bu tablet üzerinden giderek Play Store hatasını düzeltmeye çalışacağız. Şimdi ben bu Play Store'u çalıştırdığımda karşıma şu şekilde sunucu hatası geliyor. Bu sunucu hatasının temel nedeni aslında yazılımsal. Bu tablet muhtemelen kendi içinde veya normal olarak bunu desteklemiyor ve herhangi bir sorun oluştu diyebilirim. Normalde yeni bir tabletiniz varsa, yeni nesil bir tabletiniz varsa ön belleği temizleyerek bu sonuca hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani Play Store'u çalışır hale getirebiliyorsunuz. Tabii yine eski bir laptopunuz varsa bu şekilde yine sunucu hatası gelebiliyor. İlk olarak ben hızlı bir şekilde bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısa anlatayım. Yani eski tabletlerde nasıl yapacağınızı göstereyim ve ardından yeni tabletler için de kısaca göstereceğim. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Yine çok fazla uzatmadan anlatmaya özen göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir hata varsa, yani sunucu hatası varsa ve tabletiniz eski ise bunun büyük nedeni sürücü uyumundan kaynaklanıyor. Yani sürüm uyumluluğundan kaynaklanıyor diyebiliriz. Bunun için eski sürümünden bir tane yüklemenizi tavsiye ediyorum. Bunun için ne yapacaksınız? Google açacaksınız. Muhtemelen sizde Google açıktır. Arama kısmına şu şekilde yazın. Bakın Play Store, hemen şöyle silelim. Play boşluk Store, yani Play Store eski sürüm. Şu şekilde eski sürüm şeklinde yazın ve aratın. Bunu yaptığımızda karşımıza şu şekilde bir sayfa geldi. Tabii Google'ın böyle bir hizmeti olmadığı için, yani eski sürümleri verme gibi bir hizmeti olmadığı için kendiniz artık sitelere güvenmek durumundasınız. Birçok site var bunun için. Mesela APK Combo var mesela burada. Bunu tıklayalım eski versiyonlar şeklinde. Şu gelişmiş kısmına gelelim. Eğer bu çıkmazsa kapatıp tekrar deneyin. Hemen bakın sitesine ilerle, güvenli değil kısmını tıklayalım. Eski sürümleri burada yer alıyor. Bakın Play Store'un eski sürümleri bu site bu şekilde dağıtmış. Buradan eski sürümüne gideceksiniz. Tabii tek tek bulmanız gerekiyor. Daha eski sürümüne gitmeniz gerekiyor. Benim Android 4.4'e kadardı normalde. Mesela sizin kaçsa, eğer yeni bir nesilse buradan herhangi bir tane seçebilirsiniz. Tek tek deneyebilirsiniz. Eğer eski bir sürümse çok eskiye gitmeniz gerekiyor. Ben buradan biraz eskiye gideyim. Evet, bu sayfaya kadar geldik. Benim mesela şu olabilir, mesela 13.4.25 Android 4.1. Bu benim için yeterli. Bu sürüm, yani tabletim eski olduğu için bu sürüm benim için yeterli. Buna dokunuyorum. Şöyle bir sayfa geldi. Bakın nereden yükleyeceğim? Şuradan yükleyeceğim. Şurası. Şuraya dokunacağım ve yükleyecek. Gizli değil dedi. Şöyle tekrar ilerle diyelim. Bunu indirecek. Tabii sizin APK'ları normalde Android telefonlara yükleyemezsiniz. Yani doğrudan izin vermeniz gerekiyor. Şu şekilde bakın, saklamak istiyor musunuz dedi. Cihazınıza zarar verebilir diyor. Bu uyarıyı dikkate alın. Tamam diyelim. Hatta tekrar tıklayayım.
Ve indiriyor. Hemen bakın şuradan takip edebilirsiniz. Evet, yükledi. Yükleme işlemi tamamlandı. Buna dokunalım. Yükleme engellendi diyor. Ayarlara gidelim. Bilinmeyen kaynaklar seçelim. Yalnızca bu yükleme izin verin seçili olsun. Tamam diyelim. Bakın yükleyecek şimdi. Şu ekran geldi. APK'ları bu şekilde yüklüyoruz. Daha önce yüklemediyseniz APK'yı bu şekilde yükleyebiliyorsunuz. Bu standart bir şey. Yani APK yükleme Android'de ilk defa olan bir şey değil. Uzun yıllardır var olan bir şey. Kur diyorum. Evet, uygulama yüklendi. Tamam. Artık bu sayfadan çıkabiliriz. Yani bunlarla işimiz kalmadı. Şimdi Play Store'u açalım. Ve Play Store'umuz şu şekilde geldi. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Yani demek ki neymiş? Böyle bir hata aldıysanız ve tabletiniz eski ise sunucu hatası vesaire bir tık eski sürümü yükleyin. Eğer çok eskiyse benim gibi tabletiniz çok eski sürümleri yüklemeniz gerekiyor. Yeni ise biraz daha böyle geri kalan sürümlerden tek tek deneyin. Yani 3-5 tane deney olacaktır. Ona göre kendi kafanıza göre. Şimdi şöyle bir şey daha var. Yeni tabletiniz yeni, her şey güncelse, yani böyle bir sorun varsa normalde yapmanız gereken ne? İlk önce tarihi kontrol etmek. Yani tarih saati kontrol etmek. Bugün günlerden ne? 4 Temmuz 16.24 Perşembe. Bu şekilde kontrol edin. Eğer tarih saati yanlışsa olmayacaktır. O yüzden tarih saat kısmına gelin. Hemen şu şekilde ayarlardan tarih saate gelip tarihi ayarla diyelim. Buradan tarihi ayarlayın. Buradan da saati ayarlayın. Buradan da GMT biçimini seçin. Bunu yaptıktan sonra otomatik olarak artık siz bu Play Store'u açabileceksiniz. Eğer halen açılmadıysa uygulama yöneticisine gidin. Buradan Google Play Store'u bulun veya Google Play Store benzeri de olabilir. Bunları bulun. Yani bu ikisini bulun. Bakın Google Play Store olabilir. Google Play hizmetleri olabilir. Bu seçenekleri bulun. Tek tek. Örneğin mesela Google Play Store var bende şu anda sadece. Google Play Store'u açtık. Bakın ön belleği temizle, veriyi sil, tamam diyelim. Bu şekilde. Google Play hizmetleri varsa da aynı şekilde buraya gelip ön belleği temizle, veriyi sil. Bu sadece neyi siliyor? Google Play'in kendi arkadaşlar sürümünü siliyor. Yani bir nevi o ön bellek arka plandaki verileri siliyor. Yani sizin tabletinizin içindeki fotoğrafları vesaire belgeleri falan silmiyor. Sadece Google Play Store'un kendi uygulamasıyla ilgili başka bir uygulamaya vesaire zarar vermiyor. Bunu belirtelim. Tekrar açtığınızda Google Play arkadaşlar çalışmaya başlayacaktır. Bunu belirtelim. Bununla ilgili herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.